Asaf Bey.
Ah başım çatlıyor vallahi. Ay, geceden beri kaç tane ilaç içtim yok. Ya şu kafamı kesseler de kurtulsam. Ya migrenimi azdırdınız benim.
Dinlemeseydin kapıyı sen de o zaman Sevde.
Ha bir de cevap veriyorsun ya. Allah seni burada parçalayasım geliyor Gülizar. İmkanım olsa şurada saçını başını yolarım da yapamıyorum. Soracaklar niye. Orada tıkanıyorum işte.
Sevde.
Ya siz hangi akla hizmet böyle bir plan yaparsınız ha? Ha? Ya ne ara size bu mantıklı geldi?
Ne yapsaydık Sevde? Kaçıyordu Sıla.
Göndermeseydiniz ha? Sen kuş kadar aklınla plan yapıp abimi Sıla'nın peşine yollayacağına bana söyleseydin ben durdursaydım. Ha? Hiç mi aklına gelmedi senin?
Geldi de işte.
Ha işte. Ama yok benim abimde de hiç akıl yok. Senin lafına uymuş ya. Yok yok ben bugün bir daha emin oldum. Benim abim süzme salakmış meğer.
Hanım anne, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Gülizar. Asaf Bey nerede?
Asaf babam sabahtan çıkmış. Süreyya'yı da almış yanına.
Asaf Bey ve Süreyya öyle mi? Nereye gitmişler söyledi mi?
Nereye gidecekler hanım anne? Süreyya'yı da aldığına göre Mahir'in yanına gitmişlerdir. Neredeyse artık küçük bey.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.